Görüntüler sizlere anlık olarak ekranlarınıza gelen görüntüler. Ve beklenen işte o kar yağışı görmüş olduğunuz gibi artık Karasu'da ve sizlere kısaca birkaç noktalar aktaralım değerli izleyenler. Gerçekten hani söylüyorlar ya lapa lapa kar yağıyor diye, işte beklemiş olduğumuz kar yağışı da bu ve bizler de Mevlana Caddesi üzerinden canlı yayındayız sizlere değerli izleyenler. Ben bu görüntüleri sizlere baş başa bırakacağım ancak kamerayı çok kısa bir süreliğine kameraman arkadaşıma vereyim. Şimdi değerli izleyenler, dakikalar öncesinde bizler Atatürk Bulvarı'nda bir canlı yayın yapmıştık ve bu görüntüleri bekliyorduk. Açıkçası yeni mahalleden de Burak Yaşarbaş bizlere o noktadan değerli izleyenler görüntü aktarmıştı. Ve sizlere de aynen şu ifadeleri kullanmıştık. Karadeniz üzerinden çok ciddi bir kar yağışı geliyor diye, işte beklemiş olduğumuz kar yağışı da bu. Elbette ki bu merkezde etkili olur mu? Uzmanlar söylüyordu 25 santimetreye kadar, 25 santime kadar kar yağacak diye ve şu andaki o görüntüler de bu şekilde sizin ekranlarınıza geliyor. Ben detayları sizlere aktaracağım ve şu anda görmüş olduğunuz gibi değerli izleyenler gerçekten de çok güzel görüntüler mevcut Karasu'nun merkezinde. İzlemiş olduğunuz bu görüntüler Mevlana Caddesi üzerinden gelen görüntüler. Lapa lapa kar yağıyor ve bu anı da sizlere yeniden canlı olarak ekranlarınıza getirmek istedik değerli izleyenler. Şimdi merkezde bu şekilde yağıyorsa eğer Kızılcıktepe az yukarısı Kızılcık ve onun yukarısı da Kurudere Mahallesi'nde inanılmaz derecede kar yağdığını tahmin ediyoruz. Keza yine Kocaeli merkez dahil olmak üzere oranın yukarısı da Çamdağı'nda değerli izleyenler ciddi anlamda bir kar yağışı olduğunu da öğrendik. Tabii şu dakika itibariyle Karasu'dan gelen anlık görüntüler bunlar ekranlarınıza. İsterseniz ben kameraman arkadaşımdan tekrarlayın bu kamerayı bir devralayım. Daha sonrasında da sizlere bu anlık görüntüleri aktarmaya devam edeceğiz. Ve buradan da işte durum bu şekilde. Beklemiş olduğumuz görüntüler bu değerli izleyenler. Gördüğünüz gibi. Kolay gelsin.
Evet, Karasu'dan anlık gelen görüntüler. Bu görüntüler değerli izleyenler gerçekten de ciddi anlamda da yağıyor ve çok da güzel görüntüler var aslında. Sizlere bunları anlık olarak aktarmaya çalışıyoruz. Karasu'dan. Evet, kar geldi, kar geldi. Evet, vatandaşlar buradan el sallıyorlar bizlere. Gerçekten çok güzel görüntüler var. Şuradan bir 620 nolu sokağı sizlere göstermeye çalışayım değerli izleyenler. Fazla dışarı çıkmak istemiyorum. Keza çünkü ekipmanları korumak adına şuradan çok kısa bir göstereceğim sizlere 620'yi. Daha sonra da evet, Karasu merkeze son durum bu. Yine biz değişik noktalarda sizlere yayın açacağız değerli izleyenler. Ve Karasu'nun belli periyotlarda bu görüntülerini ekranlarınıza canlı olarak getirmeye çalışacağız. Bu arada Karasu'yu tertemiz yapmak için uğraşan işte bu personelleri de buradan gördüğünüz gibi kar kış demeden emekçiler çalışıyor. Karasu adına bunu da buradan göstermiş olduk değerli izleyenler sizlere. Evet, şimdilik yayınımızı burada sonlandıralım. İlerleyen dakikalarda yeniden canlı yayında olacağız. Sizlere Karasu'nun merkezini canlı olarak ekranlarınıza getirmek istedik. Yağış ufaktan ufaktan yağıyor görmüş olduğunuz gibi.
Evet, görüntüler bu şekilde. Sizlere ekranlarınıza getirmeye çalışıyoruz Karasu'nun merkezini. Bu görüntüler değerli izleyenler canlı görüntülerdir. Buradan da aktarmış olalım. Şimdi ben sizin yorumlarınızı bu defa göremeyeceğim. Çünkü yanımıza herhangi bir başka bir cihaz almadık. Aslında yorumlarınızı okumak istiyordum ama açıkçası yayını da takip edemiyorum şu anda. Umarım sesim size çok iyi geliyordur. Ve görüntüler bu şekilde. Tabii bu kısım kısım bu yağış artıyor, kısım kısım duruyor haliyle. Ancak ilçenin yüksek kesimleri buranın 2-3 katı yağıyor. Onu da buradan aktarmış olalım değerli izleyenler. Şimdi bizler de Mevlana Caddesi üzerindeyiz. Ve sizlere bu görüntüleri paylaşmak istedik. Ekranlarınıza canlı olarak gelen görüntüler bunlar. Şu anda bir hava durur gibi oluyor. Ancak tekrarlayın yoğunluğunu artırıyor bu noktada.
Yayında mısın Levent abi?
Canlı yayındayız. Eyvallah, sağ ol. Evet, son durum bu. Diğer canlı yayında görüşmek üzere. Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı son noktaya selamlarımızı iletelim bu noktadan.
Arkadaşım kolay gelsin.
Abi nasılsın, iyi misin? Canlı yayındayız şu anda. Aynen. Şimdi yaklaşık bir 3-4 gün yağış bekleniyor.
Evet.
Karla ilgili herhangi bir tedbirleriniz var mı? Mesela çok da 25 santimetreyi bulması bekleniyor. 25 santimi geçmesi bekleniyor. Bu arada bir de hazır yakalanmışken adaylık sürecinden de bahsetmek istediğiniz konu varsa da buradan alabiliriz.
Şimdi kar yağışıyla alakalı tabii sürekli basında da çıkıyor, mesajlar da geliyor. Evet. Ama henüz daha söylenildiği gibi bir kar yağışı yok. Etkili bir kar yağışı olmadı. Daha önce de yine bu tarz haberler olmuştu ama kar yağmamıştı çok fazla. Şimdi aynı şüphedeyiz. Acaba tedbir alsak mı almasak mı diye kafamız karışıyor artık.
<laughs> Evet.
Çünkü kar yağmıyor yeteri kadar normalde.
Onun için kar yağınca tedbir alacağız diye biraz <laughs> yani esprili yaklaşmak gerekirse kar yağınca tedbirine bakarız artık.
Anladım.
Yağarsa biz de tedbirimizi alırız.
Bu arada valilik 2 gün tedbir amaçlı okulları tatil etti.
Evet.
Bu arada sizin çalışmalarınız nasıl gidiyor?
İyi, güzel. Piyasadayız. Esnaflarımızı dolaşıyoruz, ziyaret ediyoruz. Gerekli çalışmalarımızı yapıyoruz.
Evet.
Güzel bir hava var, olumlu bir hava var. Desteği olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi bir yerdeyiz, iyi bir durumdayız. Sadece işte basında yaptığımız açıklama içeriğinden biraz bahsetmek gerekirse bazı arkadaşlarımızın işte adaylar hakkında işte mesnetsiz açıklamalar, işte birleşecek, istifa edecek, vazgeçecek gibi açıklamalar diğer adaylara da bizlere de zarar veriyor. Benim tavsiyem yani burada dostane bir seçim olsun, dostane bir yaklaşım olsun. Kimse kimse üzerinden prim yapmasın.
Evet.
Herkes ne yapabiliriz? Esnaf odası için ne yapabiliriz? İşte esnaflar için neler yapabiliriz? Nasıl projeler yapabiliriz? Bunların hesabını yaparsa, bu yolda yürürse bence çok çok daha mantıklı olur. Çünkü burada hedef nedir? Karasu, Karasu'nun kazanması, Karasu esnaflar için bir şeyler yapılması. Amaç bu olmalı. Ama hani diğer adaylar hakkında bir şeyler söylemek, diğer adaylar üzerinden prim yapmak çok hoş olmuyor. Bu diğer adaylara da saygısızlık oluyor, haksızlık oluyor.
Evet.
Bunlara dikkat edilerek çalışmalarına devam edilirse çok çok iyi şeyler olacağını tahmin ediyorum. Güzel bir şey, çok adaylı bir süreç şu anda. Demek ki birçok kişi bir şeyler yapmak istiyor. Aday arkadaşlarımızın hepsi de kardeşlerimiz var, abilerimiz var. Hani bir yola çıkmışlar. Karasu için mücadele etmek istiyorlar. O yönde de hani hareket edilirse çok çok daha hoş olur diye düşünüyorum. Kimseyi kırmadan, üzmeden olması gereken de bu.
Olması gereken de bu zaten. Tabii.
Yani bizim benimsediğimiz, önemsediğimiz bu. Yani kimseyi kırmadan, üzmeden ne yapabiliriz? Neler yapabiliriz? Esnaf için nasıl projeler geliştiririz? Ne şekilde esnaf odasıyla alakalı çözümler üretebiliriz? Budur bizim hedefimiz. Bu yolda ilerliyoruz.
Efendim, bir de tanımayanlar için sizi kısaca neler yaptığımızı da söyleyebilir miyiz? Şu anda belki tanımayanlar için sizlere.
Evet. Ben 1976 Karasu doğumlu. Karasu'nun eski esnaflarından Ayar Elektrik sahibi Mahmut Ayar.
Evet.
Kendim yıllardır esnafım, buradayım. Bizi az çok tanıyanlar var. Kendi işimizin başında sürekli kendi işimizi geliştirmek isteyen, kendi işimizle alakalı projeler üretmek isteyen, bu bağlamda hani geleceğe dönük yatırımlar yapmak isteyen, Fazla insan ekmek vermek isteyen bir kişi olarak bugünlere kadar gelmiş bir esnaf olarak Karasu'da yaşayan, Karasu'ya yatırım yapan, Karasu'nun geleceği için bir şeyler yapmak isteyen birisi olarak bu yola çıktım. Yani iş yerimiz belli.
Evet. Bizler de sizi yakından takip ediyoruz.
Evet.
Çalışmalarınızı da takip ediyoruz. İnşallah, tabii bu bir yarıştır.
Evet.
Her zaman söylüyoruz. Diğer seçimlerde olduğu gibi.
Evet.
İnşallah dilediğiniz olur. Yani sonuç itibariyle her şey Karasu için.
Tabii.
Ben vakit ayırdınız. Çok teşekkür ederim.
Tabii.
Böyle güzel bir...
Son kez şunu söylemek istiyorum.
Buyurun,
Yani benim ricam aday arkadaşlardan da, esnaf arkadaşlardan da, Karasulu halkımızdan da, hemşerilerimizden de istediğim ricam birlik olalım, beraber olalım, hep beraber Karasu için bir şeyler yapalım.
Buyurun.
Yani Karasu'nun geleceği için bir şeyler yapalım. Yani bu Karasu bizim, bu Karasu hepimizin.
Evet.
Yani kin gütmeden, nefret gütmeden, çıkar menfaat için insanları kırmadan, üzmeden, evet, hep beraber bir şeyler yapalım.
Zaten olması gereken de o.
Karasu'ya sahip çıkalım, Karasu'muza sahip çıkalım. Karasu'ya sahip çıkanlara da ayrıca sahip çıkalım.
Peki efendim, mesaj alınmıştır. Çok teşekkür ediyorum Vaktinizi ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Böyle anlık spontane bir gelişti bu canlı yayında.
Evet, Çok teşekkür ederim.
Vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, şimdi Karasu'nun merkezinde görmüş olduğunuz gibi canlı yayın yaparken yine esnaf odası adaylığı için çalışmalar yürüten Mahmut Ayar'a denk geldik. Kendilerine mikrofon uzattık. Aslında keza bu röportajımızın kar tedbirleri kapsamında bir soru sorduk. Diğer çalışmalarını da öğrendik. Şimdilik bu noktadan aktaracaklarımız bu kadar. Yeniden canlı